8 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip TS10 platformunda çalışan güçlü bir işlemci kullanıyor. Sıradaki aracımız 2012 model Toyota Corolla. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detaylar şu şekilde. Aracın orijinal CD radyosu yuvadan ayrılıyor. Oraya uyumlu bizim kendi çerçevemiz yerleştiriliyor. Aynı şekilde çerçevemizin içine de 9 inç cihazımız yerleştiriliyor. Fit bir alan oluşturuluyor. Herhangi bir kesme, biçme, koparma işlemi olmadan aracın orijinal soketlerine birebir uyumlu aparatlar kullanılıyor. Cihazımızın detayları şu şekilde. Apple CarPlay ve Android Auto'yu T-Link 5 üzerinden kablosuz sunan bir altyapısı var. Aynı zamanda Android olduğu için Play Store üzerinden uygulamaları kurup kullanabilirsiniz. YouTube, Yandex, Netflix, Exxen gibi programları kurup kullanabilirsiniz cihazın üzerinde. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Aracımızı geri vitese aldığımız zaman geri görüş kamerası devreye giriyor. Daha öncesinde geri görüş kamerası dikiz aynasının üzerindeydi. Kullanıcı cihazın ekrana taşımamızı istedi. Ekrana taşıdık ve sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Boş ya da ileri vitese aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Aracın orijinal USB portu çalışıyor. Videolar kısmına girip örnek gösteriyorum. Video kısmına girdim. Bu şekilde videolarımızı açabiliyoruz. Başta dediğim gibi Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunan bir altyapıya sahip. Spotify'dan bir müzik açıp direksiyon kumandalarını da test edelim. Ses açma, ses kısma, ileri, geri. Direksiyonun sağ tarafında bulunan bas konuş tuşunu da kendi işlevinde çalıştırmaya devam ediyoruz. Tuşa basılı tutuyorum. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul, Türkiye'de hava açık ve sıcak.
Gibi. İstanbul'da hava nasıl? Şuraya navigasyon başlat, şu kişiyi ara gibi işlemleri Siri'ye elinizi direksiyondan ayırmadan yaptırabiliyorsunuz. Cihazımızda 3 türlü navigasyon mevcut. Offline navigasyon, internet paylaşım olmadan kullanabileceğiniz navigasyon ya da internet paylaştırdığınız zaman Google Maps, Yandex, Waze gibi uygulamaları yine kullanabilirsiniz. Üçüncü tür navigasyon Apple CarPlay veya Android Auto üzerinden konum mantığını da kullanabilirsiniz. Cihazımızın teknik detayları şu şekilde. Ayarlara giriyorum şu anda. 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip TS10 platformunda çalışan güçlü bir işlemci kullanıyor. Bu şekilde kullanıcıya kasılmadan, donmadan bir kullanım arayüzü sunmuş oluyor. Aracımız 2012 model Toyota Corolla. Bu şekilde Android multimedyamıza entegre etmiş olduk.